Dava adamı olmak başka şey, affedersiniz, deve adamı olmak başka şeydir. Hizmet adamı olmak başkadır, hezimet adamı olmak başkadır. İstanbul düştükten sonra İtalya'da, Vatikan'da, Kardinaller Konseyi'nde bir numaralı olan kardinal olan kişinin bir toplantısı vardır. O mühimdir. Bugünkü mesela diyelim e, işte Papa Jean Paul neydiyse veya onun yerine şimdi geçen ondan sonra Ratzinger neyse peki o zaman da o adamdı. Adam bütün kardinallere hitaben bir nutku vardır. Bir yerde diyor ki, sayın arkadaşlarım, özelde arkadaşlarım, genelde tüm Hristiyanlar kıyamete kadar sürecek olan bir savaşın startını veriyorum artık diyor. İstanbul elimizden çıktı, alınıncaya kadar, kıyamete kadar mücadele, mücadele, mücadele. Sadece Almanya'da bizim üç milyon işçimiz var. Bunların maaşlarından peki yapılan kesintiler beş milyar efendim avroya ulaştı. beş milyar avro ile Türkiye'deki Almanya'dan destekli misyonerlik faaliyetlerinde kullanılıyor bu. A B ülkelerinin toplam şu an yani bir kenarda saklı yirmi milyar avro parası vardır. İstanbul'un peki temelde İstanbul'un alınması, istimlaki vesaire falan filan şunlar bunlar için para kullanacak. Yine hacetle vesaire. Dava adamı budur.